Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Ben lif ipiyle çalışacağım arkadaşlar. Eğer battaniye yapacaksanız siz bebe yünlerini kullanırsanız daha iyi olur. Biraz daha ince bebe yünlerini tercih ederseniz daha şık ve güzel yumuşacık bir battaniye elde etmiş olursunuz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle zincir çekerek başlayacağız. Şöyle sıkılama zincirimi oluşturdum. Hemen şimdi zincirlerimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar zincirlerinizi yaptıktan sonra metreyle ölçün. Birazcık da fazla zincir çekin. Sonra zincirinizin kalan kısmını kesersiniz. Bu kadar benim için yeterli arkadaşlar. Şimdi modelimizi hemen başlayalım. Hemen şöyle tığımın başını alıyorum. Buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye batıyorum ve buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Tekrar buraya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Eliniz sıksa daha kalın bir tığ kullanırsanız daha yumuşak bir battaniye elde etmiş olursunuz. Zincirden hariç 3 tane buraya trabzanımı yaptım. 1, 2 tane zincir çektim. Başını aldım. Tekrar aynı zincirin içine batıp yine trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Buraya 6 tane trabzan, 2 tane de zincir yaptık orta kısmına. Şimdi başını alıyorum. Hiçbir şey yapmadan 1, 2, 3, 4. Dördüncüye batıyorum. Dördüncüye batıp bir tane ikili trabzan yaptım. Başına tekrar alıyorum. 1, 2, 3, 4. 3 tane atladım. Dördüncüye batıyorum. Ve hemen buraya yine ikili trabzanlar yapıyoruz. Aynı yuvanın içine 3 tane. 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2 tane zincir çektim. Tekrar başına aldım. Aynı yere batarak yine 3 tane trabzan yapıyorum. 3 tane trabzanımı yaptım. Hemen başına alıyorum. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincire batıyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Alt kısmını bu şekilde yapıp istediğimiz ölçüye kadar tamamlayalım. Şimdi başına alıyorum. 3 tane yaptım. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye batıyorum.
Ve şöyle trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Başına bir kere doladım. Hemen döndürüyorum. Buradaki çektiğimiz 2 tane zincirimiz var. Zincire batarak buraya trabzan yapıyorum. 2, 3. 3 tane trabzanımı yaptım. 2 zincir çekiyorum ve tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane trabzanımı yaptım. Hemen başını aldım. Hiç zincir çekmiyoruz ara kısımlarına. Şöyle şu aradaki yaptığımız bir tane trabzanımız vardı. O trabzanıma şöyle arkadan öne tığımı getirdim. Tekrar trabzan ortasından batıp şöyle tığımı geçirdim. Hemen buraya bir tane yine üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 seferde çıktım, trabzanımı yaptım, başını aldım. Hemen tekrar yine buraya trabzanımı yapıyorum. Su taşı yapıyoruz. Hemen başını alıyorum. Yine şöyle arka taraftan öne, önden arkaya trabzandan geçirerek buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Önce tek, sonra iki, sonra iki çıktım. Tekrar hemen bir sonraki su taşına batıp su taşımı yapıyorum. 3 trabzan, 2 zincir. 1, 2. Şimdi kenarını arkadaşlar hiç zincir çekmeden başını aldım. Hemen buradaki 3 tane zincir atlamıştık. Bunun hemen ortasından batıyorum. Önce tek, sonra çift, sonra çift kapattım. 1, 2, 3 zincir başını aldım. Yine aynı şekilde devam edeceğiz. Şu arasında göstereyim bir kere daha. Şimdi burası düz yüzü. Hemen buradan batıyorum. Yine su taşı yapıyoruz. 1, 2, 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir, tekrar aynı yere batıyorum. 3 tane daha yapıyorum.
3 tane yaptıktan sonra başına doluyorum arkadaşlar. Hemen şöyle şimdi önden batıyoruz. Bu üçlü trabzan yapmıştık ya, şimdi buradan arkaya, arkadan öne batarak önden trabzanımı alıyorum. Yine önce tek, sonra çift, sonra çift, üçlü bir tane trabzan yaptım. Başını aldım, bir sonrakine batıyoruz. Bunu istediğimiz boyutta arkadaşlar 1'e 1, 1'e 1'e 10 veya 90 santim battaniye yapabilirsiniz. 110'a 110 yani. Battaniye modelleri bu şekilde oluyor. Daha büyük isterseniz 120'ye 120 de yapabilirsiniz. Başını aldım. Yine önden batıyorum. Önden battım. 1, 2, 3 seferde çıktım. Başını aldım ve tekrar son trabzanımızı yapıyoruz. 3 tane trabzanımı yaptım. Başını aldım. Hemen buradaki zincirin şöyle içinden arkadaşlar, şöyle içinden batıyorum. Önce tek, sonra çift, sonra çift modelimi yaptım ve 1, 2, 3 zincir çekip tekrar döndürüyoruz. Ön yüzünden arkadaşlar buradaki trabzanları önden batıyoruz. Arka yüzüne geldiğimizde şöyle arkadan alıyoruz. Yani her zaman bunlar önden örülmüş olacak ki önden bu şekilde bir modelimiz yukarı doğru çıkmış olsun. Şimdi ben büyük bir parçada yapayım, sonra üst kısmına geçelim. Şöyle arkadaşlar gösterebileceğim kadar büyük bir parçayı yapıp tamamladım. Şimdi hemen beyaz ipimi alıyorum. Yine beyazla çalışacağız. Şimdi kopara kopara çalışacağız. Öncelikle şöyle ipimi elime alıyorum. Hemen şöyle kilit zincirimi oluşturuyorum. Şöyle çektim. Şimdi 1, 2, 3, 4, şöyle 5.'den başlıyorum. Buraya ipimi sabitledim. Şöyle 5.'nin yuvasına batarak burada ortada bir yuvamız var. Oraya batarak ipimi sabitledim. Buraya şimdi trabzan yapacağım arkadaşlar. Bir tane öncelikle zincir çekiyorum. Başına aldım. Şu ipimi de bu tarafa aldım ki üzerine trabzanlarımızı yapıp rahatça keselim. Şimdi ortadaki zincire batıp şöyle trabzanlar yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzanımı yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen şu ipimizi artık kesebiliriz. Üzerine trabzanlarımızı yaptığımız için sökülme yapmaz. Bir tane zincirimi çektim. Hemen şöyle dibine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kaydırıyorum. Kaydırdım ve bir tane zincir çekerek ipimi kesiyorum. Şimdi bu ipimi aşağı alacağım arkadaşlar. Şöyle bunu şuradan aşağı alırsanız. Şimdi bunu buraya yaptık modelimizi. Kaçıncıya yaptık? 1, 2, 3, 4, 5.'ye yaptık. Diğerini de şuraya yapacağım arkadaşlar. Şimdi bunun da başlangıcını göstereyim. Diğer sütunu da 1, ikinciye başlıyorum şöyle. Şöyle hemen yine kilit zincirimi oluşturuyorum. Diğer ikinci sıraya geçiyorum. İkinci hemen su taşını şöyle aradan batıp şu aradaki zincirime yine bir tane daha modelimi yapıyorum. Yine buraya da bir zincir çekip 5 tane trabzan yapıp tamamlıyoruz. 5. Bir zincir dibine batıp kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bir zincir çekip ve ipimi çektim. Şimdi bu iplerimi keseceğim arkadaşlar. Aşağı alıp birini keseceğim, birini de aşağı alacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi üçüncüyü de yine buradan 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciye yapıyoruz. Yani şuraya yapacağız. Ben şimdi bunu daha göstermeyeceğim. Beşinciyi buraya, sonra tekrar buradan başlıyoruz. Sonra 1, 2, 3, 5.'ye yapıyoruz. Ben hemen modelimizi yapmaya geçelim. Yeşil ipimi aldım. Yeşille göstereceğim. Şöyle hemen kilit zincirimi oluşturdum. Yine aynı yere batıyoruz. Aynı yere batıp şöyle buraya ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim. Şöyle arkasından getiriyorum. Yine aynı yere batarak bunu buraya sabitledim. Hemen döndürüyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Başını aldım. Şu başlangıç ipimizi de bu tarafa alıyorum. Üzerine trabzanlarımı yapacağım. Hemen şöyle arkadan batıyorum. Şunu da şöyle yatırın, daha kolay yaparsınız modelinizi. Buraya trabzan yapıyorum. Zincirle beraber 2 oldu. 3. 3 tane trabzanım oldu.
4. 4 tane trabzan yaptık. Bunu hala yürütüyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim. Hemen şöyle trabzanın başına. Trabzanın 2 tane ilmeğinden alıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırıp bunu buraya kapattım. Tekrar başını alıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane trabzanımı yaptım. Artık bunu kesebiliriz. Çünkü artık çıkma yapmaz. Bir tane zincir çekiyorum ve şöyle döndürüyorum arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. Şuradaki alttaki yaptığımız alt zemindeki, şöyle iyice bir netleyeyim. Hemen zincirimi çektikten sonra şuradaki arkadaşlar hemen bir altındaki 1, 2, 3, dördüncünün buradaki 3 tane trabzan yapıyorduk ya, baştaki şöyle trabzana batıyorum. Trabzana batıp buraya trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzanımı yaptım. Hemen düzeltiyorum modelimi. Şöyle modelim şu şekilde. Hemen getiriyorum arkadaşlar şuradaki çektiğim zincire. 5 buradaki trabzanları yapmıştık ki o zincire batıyorum. Şöyle ilmeğimi alıyorum. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bir tane zincir çektim ve ipimi uzun kesiyorum. Bunu da aşağı alıp kaybedeceğim. Şöyle bir tane model ortaya çıkmış oldu. Hemen şunu isterseniz şöyle arkasından da alıp saklayabilirsiniz. İsterseniz ta aşağıya da alabilirsiniz. Ben şöyle şuraya alıyorum. Tekrar şöyle bir zincir daha çekip arkasında kalmasını sağlıyorum. İsterseniz arkadaşlar şu bıdıyı yaparken şuralara da bunu tutturabilirsiniz. Ben bir tanesini tutturdum. Çok hoşuma gitmedi tutturmuş hali. Eğer şöyle kalkmasını istemiyorsanız tutturabilirsiniz de. Şimdi buraya da sarı yapacağım. Sarıyı da beraber yapalım.
Sarı ipimi aldım. Hemen yine kilit zincirim oluşturuyorum. Yine bunu da aynı şekilde başlayacağız. Yine hemen yuvaya batıyorum. Şöyle sabitledim. 1, 2, 3, 4. 4 zincir şöyle arkadan buraya batıyorum ve zincirimi sabitledim ve döndürüyorum. 1, 2, 3 zincir başına aldım. Şöyle bu ipimi de bu tarafa alalım. Bunun üzerine trabzanlarımızı yapalım. Zincirle beraber 2 oldu. Bu 3, 4. 4 tane zincir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir tepesine batıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Başına aldım. Tekrar 4 tane trabzan. 1, 2, 3, 4. Bir tane zincir. Hemen şunu keselim. Ve döndürüyorum. Şimdi düz yüzüne geliyoruz arkadaşlar. Şu aşağıdaki başına aldım. Hemen bir altındaki trabzana. 3 tane trabzan yapmıştık alt zeminde. Hemen buradaki tek trabzana batıyorum. İkisini bırakıyorum, birine batıyorum. Buraya da 5 tane yapıyoruz. Hemen başını almadan düzeltiyorum. Şuradaki zincire batıyoruz. Çektirdiğimiz zincire. Zincire battım, ilmeğimi alıp bunun içinden geçirdim. Bir tane zincir çekip uzun bir şekilde kesiyorum. Arkada saklarken daha kolay olsun. Şimdi arkadaşlar bunu daha böyle sık, daha seyrek, daha böyle serpiştirebilirsiniz yani. İsterseniz bir buraya bir tepeye de yapabilirsiniz. Bu size kalmış, zevkinize kalmış. Ne kadar sıklıkta istiyorsanız o şekilde lalelerimizi buraya yapın arkadaşlar. Şimdi ben büyük bir parçada yapayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar ben şöyle büyük bir parçada yapıp tamamladım. Bundan çok güzel bebek yeleği yapabilirsiniz. Bir sıra etek ucuna koyup veya iki sıra çok süslü bir yelek yapmış olursunuz.
Ben bunu battaniye için uyarladım. İster yelekte ister battaniyede herhangi bir yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model oldu diye düşünüyorum. Umarım siz de beğenir, benimle beraber denersiniz. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.